Merhaba sevgili dostum, kanalıma hoş geldin. Bu videoyu aslında bu hafta atmıştım ama ufak bir harf hatası yapmışım. Tahtaya yazarken zu meiner Mutter yazacağıma zur meiner Mutter yazmışım. Doğru okuduğum halde. O yüzden bu videoyu tekrar çekmek zorunda kaldım. <laughs> Videoya başlamadan önce bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve yorumlara herhangi bir şey yazmayı unutma. Bir kalp bile harika bir motivasyon oluyor benim için. Hazır mısın? Başlayalım mı? Öncelikle bu lokale Präpositionen konusunu anlayabilmem için ihtiyacım olan şey burada görmüş olduğun nominatif, akuzatif ve datif tablosu, artikellerin çekimi. Ha, yorumlarda birisi de şunu dedi. Hocam datif demenize gıcık oluyorum demişti. Doğru, ben de gıcık oluyordum hazırlıktaki hocama. Datif datif ne? Datif de geçsin diyordum ama doğru okunuşu datif, ben ne yapayım? Evet, şimdi bunu bu kenara köşeye yazdığımıza göre bugün bu videoda bei, in, zu, aus ve von prepozisyonlarını öğreneceğiz. Sorularla beraber yazdım. O yüzden bu notları defterine geçirirsen hiçbir problem çekmeyeceksin ve kafanda muhteşem bir şekilde oturacak. Hadi başlayalım. Soldan başlıyorum. Bei prepozisyonu. İnsanların yanındaysan kullanılan prepozisyon. Nasıl ama? Şimdi, wo bist du gerade? Şimdi şu anda neredesin? Yerini soruyorum. İnsanların yanındayken bei meiner Mutter, annemin yanındayım. Beim Arzt, doktorun yanındayım, doktordayım. Annemdeyim. Bei meinem Freund, arkadaşımdayım. Bei einem Freund von mir. Burada da normalde meinem Freund dediğiniz zaman erkek arkadaşım, sevgilim anlamına gelir. Eğer normal bir arkadaşınızdan bahsetmek istiyorsanız bei einem Freund von mir, bir arkadaşımın, benim bir arkadaşımın yanındayım şeklinde söylemeniz gerekiyor. Ha, cümle içerisinde bei meinem Freund desek illa hep sevgili olduğunu mu düşünecekler? Hayır, konteksti önceden bilen, kişiyi tanıyan insanlar öyle düşünmezler. Ama ek bilgi olsun diye bunu yazdım. Hemen devam edelim. Yani burada neymiş? İnsanların yanındayken bei kullanıyormuşum ve d da eki veriyormuş. Yani annemdeyim, babamdayım, doktordayım, arkadaşımdayım, ne bileyim fırıncının yanındayım, bakkalın yanındayım. Ama hep insan ve meslekler olacak. Bu arada unutmadan bei her zaman datif alır. Datif alır. Yani bu demek oluyor ki hep bu taraftaki artikellerden seçeceksin. O yüzden beim Arzt. Çünkü der Arzt deyim oluyor. Ya da bei meiner Mutter derken annenin artikeli die, değil mi? Der oluyor. O yüzden onun ekini alıyor.
Hızlıca devam ediyoruz. Präposition in. In birazcık problemli prepozisyonlardan bir tanesi çünkü yerine göre hem akuzatif hem datif alır. Peki neye göre? İşte bunu da cümleye göre anlıyorum. Yani gelen soruya ya da kurduğum cümleye göre. Hemen bakalım. Bu taraftayım yine. Sorum aynı. Wo bist du gerade? Wo bist du gerade? Mekanlardaysan in kullanırsın. Im Supermarkt. Ich bin im Supermarkt. In der Schule. Okuldayım. In der Bank. Bankadayım. Ama bankanın içindesin, ama okulun içindesin, ama marketin içindesin. Orada bir dört duvardan bahsediyorum. Anladın mı? Eğer bir mekandaysan in kullanırsın. Harika, bunu da oturttuk. Hap şeklinde videolar. Hemen devam ediyorum. Şimdi de in ve zu'yu kullanma, daha doğrusu ayırt etme kısmını öğreneceğiz. In nerede, ne zaman, nasıl kullanılır? Şimdi buradayken dikkat edin. Datif kullanmıştık. Yani in dem Supermarkt olmuştu ya. Şimdi buraya geçince soru değişti. Wohin gehst du? Nereye gidiyorsun? Bir hareket var. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? In'i akuzatif halinde kullanmam gerekiyor. In die Schule, zur Schule. Ha. Bununla ilgili ekstra bir bilgi vereyim. Yine tekrarlamış gibi olacağım bir önceki videodan ama olay gerçekten şu şekilde. Ben bunu Heidelberg Üniversitesi'nde okurken profesörüme bir mail attım ve sordum. Hocam dedim, in die Schule ve zur Schule arasında bir fark var mıdır? Anam bana uzun kocaman bir mail yazdı ve dediği şey şuydu. Hayır, hiçbir fark yok. Sadece zur Schule dediğin zaman birazcık daha Hochdeutsch ve elegant tınlıyor. Daha böyle yüksek Almanca oluyor. Daha allgemein, yani daha genel kullanabilirsin. In die Schule dediğin zaman daha çok günlük dilde kullanılıyor. Bununla beraber in die Schule dediğin zaman okulun içine, o mekanın içine gidiyorsun. Ama zur Schule dediğin zaman genel anlamıyla da kullanabilirsin. Mesela küçük çocuklara sorarız ya, okula gidiyor musun sen bakayım? Hani ama genel okula gidip gitmediğini öğrenmek istiyorum. O çocuğun bugün derse gidip gitmediğini değil. O zaman zur Schule kullanabilirsin işte. Yani eğer çok zorlanıyorsan, kafan karışıyorsa zur Schule diye yapıştır. Diğerleri için de aynı şey geçerli. Hochdeutsch oluyor. In die Schule deyince Hochdeutsch olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Ama Alltag yani günlük dilde bu kullanılıyor ve dediğim gibi bir yönelme, o mekanın içine doğru bir yönelme olması gerekiyor. Anlatabildim mi? Hadi devam edelim. Aynı şey burada da geçerli.
In den Supermarkt. Wohin gehst du? In den Supermarkt. Ya da zum Supermarkt. Ne fark var? İkisi de aynı. In den Supermarkt dediğin zaman direkt mekanın içine gittiğinden bahsediyorsun. Zum Supermarkt dediğin zaman yahu belki önünde arkadaşlarınla buluşacaksın ama markete doğru gidiyorsun. Ya da orada kurulmuş pazardan, marketin oralarda kurulmuş pazardan bir şey alacaksın. Kenarda köşede bir şeyler yapacaksın. Allgemein yani genel kullandığında zum Supermarkt diyorsun. Başka bir örnek. In die Bäckerei, fırına gidiyorum. Zur Bäckerei, gene fırına gidiyorum. Harika. In ve zu farkını da wohin gehst du sorusuyla anlamış olduk. Peki insanların yanına gidersem ne kullanacağım? Dikkat! İnsanların yanına giderken in kullanamazsın. Bir insana gidiyorsan zu ile cevap vermek zorundasın. İşte bir önceki videoda şuraya zu meiner Mutter yazmıştım. Değil zu meiner Mutter gözümden kaçabiliyor maalesef. Zum Bäcker. Fırıncıya, bak fırına değil, fırıncıya. Zu meiner Mutter, anneme. Zum Arzt, doktora. İnsanların yanına giderken zu kullanıyorum. Diyebilirsin ki hocam bu akuzatif neden datif geldi burada? Neden zum, neden işte zu den Arzt değil? Çünkü zu her zaman datif alır. Anlamı akuzatif yani bir hareket verse bile bu kuraldan ötürü her ne kadar hareket olsa da bir yere gidiş olsa da zu her zaman datifle kullanılır. Harika! Bence bunu da yaptık. Hadi devam edelim. Aus ve von'u kıyaslayacağız şimdi. Dolayısıyla sorum da değişiyor. Aus mekanlardan dönüşte, von ise insanların yanından dönüşte kullanılır. Bununla ilgili bunu anlattıktan sonra hemen ince bir ayrıntı, ek bir bilgi vereceğim. Yorumlarda bir soru sorulmuştu çünkü. Oraya yazarak cevap verdim ama şu an videoda ekleme şansım olduğundan onu da halledeceğim. Evet, aus dedik ki mekanlardan. Hadi bir soruya bakalım öncelikle. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Ama ben burada sana memleketini sormuyorum. Gerçek anlamda bir yerdeydin, bir yerden geliyorsun. Nereden geliyorsun diye soruyorum. Ne diyeceğim? Eğer okuldan geliyorsam, gerçekten okul binasından geliyorsam aus der Schule. Bak dikkat et ne dedim? Okul binasından geliyorsam, okulun içinden geliyorsam. Bunu niye böyle söylediğimi birazdan anlayacaksın. Aus der Schule yani mekanlardan dönerken aus der Schule dedim. Ha unutmadan aus ve von da yukarı yazdığım gibi hep datif alır. Ne yapayım? Datif diyemiyorum. Doğrusu datif.
Aus dem Auto, arabadan geliyorum. Arabadan bir şey aldın. Nereden geliyorsun? Aa, daha az önce buradaydın. Woher kommst du denn? Aa, Allah Allah. Ne yaptın? Aus dem Auto. Cep telefonumu unutmuştum. Ne? Aus dem Auto. Aus der Bank. Bankadan geliyorum. Yine mekandan bahsediyorum. Aus dem Supermarkt. Süpermarketten geliyorum. Yine binadan bahsediyorum. Harika. Bunu da kafama oturttum. Sonra geldim von. Ne dedik? Von insanların yanından dönüşte kullanılır. Çok güzel. O zaman nasıl söyleyeceğim? Von meiner Mutter. Von meiner Mutter. Annemin yanından dönüyorum ya da annemden dönüyorum. İşte o den ekini veriyorsun von ile. Vom Bäcker, fırıncının yanından dönüyorum ya da fırıncıdan dönüyorum şeklinde çevirebilirsin. Unutma, o den vom oluyor. Von meinen Freundinnen, kız arkadaşlarımın yanından ya da kız arkadaşlarımdan dönüyorum, geliyorum derken von meinen Freundinnen. Burayı tamamladığımıza göre şimdi de yorumlarda bana gelen ve sizlerin de sokakta ya da okuduğunuz şeylerde bolca duyabileceğiniz ekstra bir bilgi vereyim. Bazen hani aus der Schule dedik ya, von der Schule şeklinde de duyabilirsin. Ya da şehirlerden dönüşte diyoruz ya mesela, nereden geliyorsun? Aus Bochum. Hani Bochum'dan geliyorum ya da aus Düsseldorf, aus Berlin diyoruz. Bazen ama von diye duyuyorsun. Von Berlin, von Gelsenkirchen, von Bochum şeklinde. Neden? Cevabı aynen şu şekilde. Bazen von der Schule, von der Arbeit şeklinde duyabilirsin ya da von Gelsenkirchen, von Essen, von Berlin, von Hamburg şeklinde duyabilirsin. Yine anlamı den dandır. Aus kullanılmamasının bir sebebi var. Eğer, tekrar söylüyorum, bir mekan, konum veriyorsan, o WhatsApp'taki konum gibi düşün. Konum veriyorsan ve oradan geri dönüyorsan, o mekandan geri döndüğünü belli ediyorsan aus kullanıyorsun. Çünkü benim için önemli olan senin konumun, o konumdan geliyor olman. Aus der Schule, aus Gelsenkirchen, o şehirden anlamında. Ama eğer genel bir kullanım varsa, nerelisin? Nereden geliyorsun? Ama memleketini soruyorum. Hangi şehirden geldiğini soruyorum. Von Gelsenkirchen dersin. Von Hamburg dersin. Ya da işten geliyorum ya. İş yerinin mekanı benim için önemli değil. İster bahçede çalış, ister inşaatta çalış, ister bir büroda çalış. Hani geliyor, genel konuşuruz ya biz. Nereden geliyorsun? İşten geliyorum.
Orada ich komme von der Arbeit dersin. Çünkü önemli olan o iş yerinin mekanı değil benim için. Önemli olan eylem, o olay, o olaydan geliyor olman. Anlatabiliyor muyum? Birazcık komplike burası. Benim oturtmam da çok zamanımı almıştı. Bunu neden böyle diye. Arada çok ince bir fark var. Tekrar söylüyorum. Genel konuşuyorsan von kullanabilirsin mekanlardan dönüşte. Ama onun dışında illa bir konumdan, o binadan, o yerden çıktığını ifade ediyorsan aus kullanıyorsun ki keza o yüzden adı lokale Präpositionen. Ay, harika oldu. Bir de istisna göstereceğim. Hemen şurada aşağıda bak gördüğün gibi. Bunu aslında zaten defalarca vermiştik ama şurayı belki bilmiyorsundur diye göstermek istedim ekstra. İstisnamız var. Almanca komple istisnalar dili. Ne yapıyorum? Eve gidiyorum derken nach Hause. Bak burada ne dedik? In dedik, zu dedik. Nach nereden çıktı? İstisna. Eve gidiyorum derken nach Hause diyorsun. Ich gehe nach Hause. Evdeysen wo bist du? Ich bin zu Hause. Ich bin zu Hause. Evdeyim demek için. Evet, zu dedik ki burada hareket var, gidiyorsun. İstisna. Böyle öğreneceksin. Von zu Hause evden demek. Biz ne öğrendik? Aus öğrendik, von öğrendik. İstisna. Evden geliyorum derken nereden geliyorsun? Evden geliyorum ya. Ich komme von zu Hause. Ich komme von zu Hause. Buradaki zu'nun ayrı yazılışını da görebilirsin. Yanlış değildir. Von zu Hause şeklinde görebilirsin. Ama Duden Wörterbuch, Duden da Almanya'nın TDK'sı gibi oluyor. Bu yazılımı eski bulup güncel olarak bu şekilde yazmayı daha doğru buluyor ama bunu da yanlış demiyor. İkisini de yazabilirsin. Üstteki daha çok tercih edilmekte. Artık yeni imla kılavuzu diyeyim, Duden diyeyim ona göre. Harika. Bence yine süper bir video oldu. Umarım sana yardımcı olabilmişimdir. Bak böyle yorumlarda fikirlerini, düşüncelerini, söylemek istediklerini yazmayı unutma. Onları hep okuyorum, hep bakıyorum, hep ilgileniyorum. Lütfen videoyu beğendiysen bana destek olmak için videoyu gerçekten beğenmeyi ve aşağıya kocaman bir kalp bırakmayı unutma. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.